They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Briar'ın ders çalışma partisi.
Bildin Raven Queen.
Aa, Profesör Rumplestiltskin, ama bu haksızlık.
Sınavda bir ila otuz dördüncü bölüme kadar sorumlu tutamazsınız.
Daha ikinci bölüme yeni geçtik.
Ben yalan söyleyemem ve bu da hiç hoş bir şey değil.
Profesör Rumplestiltskin'i bilmiyor musunuz? Her sene başında inanılmaz zor bir sınav yapar ve öğrenciler fazladan ödev istemek zorunda kalırlar. Bu ödev de onun için altın eğirmek.
Sınav yarın sabah, bak şimdiden kasılmaya başladım.
Ama ben sizi çalıştırabilirim. Çok uzun zamandır tek başıma ders çalışıyorum zaten.
Bu harika olur.
Aa, şimdi temel elementlerle başlayalım.
Hmm. Briar'ı uyandıramazsak sınavdan kesin kalırız.
Olamaz. Keşke dersleri de eğlenmek kadar ciddiye alsaydı.
Ah, işte bu.
Aa, merhaba, ne oldu?
Uyandın yani sonunda ve uyumayıp bize yardım etmelisin.
Şey, hayatta uğruna uyanık kalacağım tek bir şey var. Ders çalışma partisi.
Evet, yaşasın.
Temel elementler, peri tozu ve ejder ateşi.
Peri tozu ve ejder ateşi.
Zaman doldu. Bakalım ne kadarını bilemediniz. Raven Queen A aldı. Apple White A aldı. Cedarwood A aldı. Panther Huntsman A aldı.
Ders çalışma partisinin gücümüzü asla hafife almaması gerek. Ay.
Son sadece bir başlangıçtır. Kaderini ever after high nokta com'da belirle.